Merhaba arkadaşlar, Bideşuvar kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Forza'nın yeni bölümüyle karşınızdayım. Şimdi Forza'da en son kariyerimize devam ediyorduk biliyorsunuz. Yeni bir etkinliğe geçmiştik. O etkinliğe kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi spor için tasarlandığındaydık. Evet. Oradan devam edeceğiz. Bir sonraki turumuz süper sedanlar. Sedanlarda bakalım ne yapacağız. Bilemiyorum. Şimdi Porsche'umuzu biraz geliştirelim. 4.0, 3.0, 3.1. Okey. Olur. Ben okeyim. İçerik kaydediliyor. Tamam. Şimdi devam diyelim. Bir antrenmanımıza girelim. Bir tur antrenmanımızı yapalım. Oradan da yolumuza devam edelim. Grand Oak Race Away.
Your final turn here at Grand Oak, Gambler, will test you, because if you're precise, you won't need to use any brake before you turn into it.
Grand Oak'taki son dönüş olan kumarbaz sitesi, çünkü eğer hassassanız dönmeden önce hiç fren kullanmanıza gerek kalmayacak. Benim kesinlikle ona ihtiyacım var işte. Ben kullanırım onu yani. Ben kesinlikle fren kullanırım. Hatta frenden çok el freni de kullanırım. Her şeyi kullanırım ben. Hiç sıkıntı değil. Çok güzel. Anan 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 anan. Hah tamam, güzel. Çok güzel. Şurada yavaşlamak lazımdı ama yapmadık derken çok güzel. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu yarış benim yarışım. <laughs> Yemin ediyorum. Kesinlikle bu yarışta çok iyi oynarım ya. En sevdiğim yarış tiplerinden birisi. Yapma ya, yapma şunu işte ya. Güzel. Tamam. Bas gaza aşkım. Biraz da içeriden devam edelim. Çok güzelsin oğlum. Tamam ya, bu yarışı yaparız biz. Bu yarışta hiçbir sıkıntı yok. Bu yarış bizim yarışımız. Bu yarışta biz her şekilde varız. Antrenmanı atlayalım ve şimdi yarışımıza doğru ilerleyelim.
Evet, zorluğumuz aynı. Her şeyimiz aynı. Yarışa git diyoruz. 12. sıradan 12. sıradan başlayacağız. Şimdi yarışımıza tam gaz başlayalım. Yarışımızın önemli kısımları var. Önemli dönüş noktaları var. O dönüşleri alırsak kesinlikle bu yarışta birinci olmadan çok güçlü bir araba Porsche. Çok güzelsin. Aradan bir geldim. Şöyle yana çok güzel. Harika geçti. Şuradan şu dönüşü alabilirsem müthiş olacak derken aldım. Güzel. 9. sıradayız. Abi ben çarpmıyorum bak. Adamlar bana çarpıyor. Benim çinlerimi tepemi çıkarma şimdi. Sanki ben çarpıyorum ya. 10. sıraya geriledik. Orada bir dönüş hatası aldık. Çünkü şu okları görmediğim için tam bir dönüş yapamadım. Yapma. Çok çok fena çarptık ya. Vallahi çok fena çarptık. Ay, konuşamadım. Porsche. Aynen, aynen. Bu yarış benim yarışım olacaktı değil mi? Doğru. Harika bir yarış yani. Şimdi orada yani sıkıntılı da olsa bir dönüş aldık. Devam ediyoruz. West Mirich'te bakalım nasıl bir sonuçla ayrılacağız. İnşallah güzel olacak bizim için. Yani çok kötü de başlamadık aslında ama biraz sendeliyoruz şu dakikalarda. Güzel, güzel, yapma, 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 yapma. Hah, güzel. Olur, olur, olur. Çok güzelsin. Çok güzelsin oğlum. Şimdi bastık gaza. Çok bir fark yok aramızda. Hani kapatılabilecek farklar. O yüzden hiç sıkıntı yapmadan yolumuza devam ediyoruz. Tam gaz ilerliyoruz. Biraz içeriden devam edelim. Şu şekilde. Şimdi şu oku da bir görmemiz açısından şöyle bir pay bırakalım derken bastım gaza. Şöyle ufak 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 gazlardayım. Şimdi kökledim gazı. İçeriden aldık geçtik. Çok güzel. Şimdi şurada yavaş olmamız lazım. Yavaş olmamız lazım. Sorunsuz geçtik. Çok güzel. Hatta dördüncülüğe kadar da ilerledik burada dönüşte. Şimdi devam ediyoruz. Bu yarışı kazanacağız. İnşallah yani. Ama birinci de hiç verecek gibi durmuyor. Akın akın gidiyor yani. Araç seviyesi 4. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok. Yap frenini, yap frenini, yap frenini. Harikasın oğlum. Harikasın oğlum. Çok iyi aldık orayı ya.
Daha 4 tur var ve birinci ile aramızda çok ufak bir fark var. Büyük ihtimalle hani onu da tokat manyağı yapacağız gibi duruyor. Yaparız zaten yani bizde o potansiyel var da. Çok güzel. Çok güzelsin. Haydi oğlum. Burada bu düzlükte bu birinciliği almamız lazım. Ve alıyoruz. Alamadık derken bize çarptı şerefsiz. Ben de ona çarptım ve birinciliği garantilemiş oldum böylelikle. 1 dakika 34 saniyeyle de en iyi turumuzu aldık. Şurada şimdi yavaşlamamız lazım derken yavaşladık. Çok güzel. Ufak bir el freni de çektik. Yavaşladık derken tam gaz ilerliyoruz şimdi. Gazı kökleyerek yolumuza devam ediyoruz derken yapma. Güzel. Çok güzel. Okey, döndük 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 döndük. Hiç sıkıntı yok. Burayı da iyi aldık. Çok güzel. Biraz kırmızıya döndü tur sayımız. Yani süremiz daha doğrusu. Biraz frenledik. Şimdi tam gaz devam edebiliriz. Bu yarışı çok büyük bir mucize olmazsa kazanacağız gibi duruyor. Yani çok güzel. Güzel döndük. Burayı da alırız. Burayı da alırız. Ve aldık da. Aldık da. Aynen. Dördüncü tur ve son iki tur. Güzel döndük. Harika döndük. Harika döndük. Tekte döndük. Müthiş döndük.
3 left.
Son 3. Aha. 3 tur varmış. Ben 2 tur kaldı sanıyordum ya. Burada sorunsuz geçtik burayı. Biraz yavaşlamam lazım. Aynen. 3 tur var ve hemen arkamdalar yani. Farkı bir türlü açamadık. İzin vermiyorlar. Rakipler de hani bir soluk arkamdalar yani öyle desem yeridir. Ama büyük ihtimalle biz bu yarışı kazanacağız.
Güzel aldık. Güzel aldık. Devam ediyoruz. Eksi 1,5 saniyeye indirdik tur rekorumuzu da. Bunu biraz daha geliştirebilsem çok çok iyi olacaktı ama maalesef yapamıyorum. Ve okey. Güzel. Yapma yapma. O 1,5 saniyeyi de şurada kaptırmayalım. Ne güzel 1,5 saniyelik bir fark atmışız. Bunu da yapmayalım yani. Güzel döndük. Güzel döndük. Şimdi turumuzu almaya gidiyoruz. Ve fark kalmadı ama. 1,5 saniyeyi orada yedik. Evet, müthiş geldik. Müthiş geldik. Tekte dönmeyi başardık oradan. Son iki tur. Son iki tur. Yaldır yaldır gidiyoruz. Çok güzel döndük. Çok güzel döndük. Harika döndük. Yapma oğlum, yapma. Burayı bak, sorunsuz geçmem lazım burayı. Biraz hızlı daldık buraya. Yapma yapma yapma. Şu düzlüğü iyi geçmemiz lazım. Şu düzlükte hani devam ediyoruz. Porsche'la tam gaz ilerlemeye. Grandoa. Yapma yapma. Neyse, ikinciyle aramızda güzel bir fark var. O yüzden o büyük ihtimalle bize yaklaşamaz zaten. Yani o şekilde düşünüyorum. Güzel döndük. Güzel döndük. Güzel döndük. Tam gaz ilerlemeye devam edelim. Son tura gidiyoruz arkadaşlar. Son tura gidiyoruz. Şurayı tekte almamız lazım derken aldık. Orayı tekte almayı başardık.
Final lap. You got this.
Yapma. Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Güzel döndük. Artık zafere doğru gidiyoruz. Etkinliğin ikinci turunu da zaferle tamamlayacağız ve 4 tur kalacak arkadaşlar. Yani 4 etkinlik turu anlamında. Onları da büyük ihtimalle tamamlarız ve birinci olarak bu etkinliği tamamlarız diye umut ediyorum. Çok güzel aldık. Çok güzel aldık. Zafere doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Güzel de artistik bir hareketle de bu yarışı bitirdik. Şimdi 1 dakika 34 saniye ile rekor bizde. 9 dakika 34 saniye ile de yarışı kazandık. 19 saniyelik bir fark attık. Sanırım, yani tam hatırlamıyorum ama sanırım 19 saniye. Şimdi yakıt sistemi. Hepsini kabul edelim. Ödülümüzü alalım. Devam edelim. Performansımıza ufak bir bakalım. Geliştirme yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. Onaylayalım. Güzel. Yine antrenman 4 tur. Yarış uzunluğu 4 tur. Ama yarış biraz uzunmuş. 5 kilometrelik bir yarış. O yüzden zaten antrenman yapmayacağım bu sefer arkadaşlar. Direkt olarak yarışa katılacağız. Maple Valley.
After you pass under the bridge, it'll be uphill into the right-hand elevated bit, which halfway through becomes a steep descent, so be sure you're pointed properly before you get back hard on the gas.
Valley. Şimdi ben direkt antrenmana başlamak yerine direkt yarışa geçemiyorum. Sanırım geçemiyorum. Şimdi lan dursana. Heh, durmuyor. Antrenmanı atla yapalım. Atlayalım antrenmanı bir güzel. Yarışa gidelim. 12. sıradan başladım. Evet, 12. sıradan başladım. Klasik olarak her zaman başladığımız yerden yarışımıza giriş yapalım. Yarışa git.
Evet, Forza videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoları beğenmeyi unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri de açarsanız anlık olarak videolarımızdan haberdar olursunuz. Yakında Spider-Man 2'nin de videoları PlayStation 5'ten kanalımızda olacak. Game Capture cihazımızın gelmesini bekliyoruz. Geldiği anda videolar sizinle beraber olacak. Devam. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir sis böyle? İyi var, yırttık yani orada. Hani pek görmediğim halde çok da kötü bir yarış yapmadım yani. 4 tur ve uzun yarış yani. Hani bu biraz uzun sürecek gibi. Biraz da dönemeçli yollar. Devam edelim, devam edelim. Çok güzel aldık. Çok güzel içeriden geçtik. İçeriden çok güzel geçtik. 7.liğe kadar ilerledik. Sanırım buradan da 4. olarak çıkacağım gibi duruyor. 4. olarak çıkacağım gibi duruyor. Evet, 4. olarak çıkacağım gibi duruyor. Ama ben söyledim. 4. olarak çıkacağım gibi duruyor dedim yani. Tam gaz ilerlemeye devam ediyoruz. Yarışı farkındaysanız arkadaşlar antrenman yapmadan direkt girdim. Hiç yani parkuru ezberleme şansım da yok. Parkuru bilmiyorum. Haritadan takip ettiğimiz kadarıyla yolumuza devam ediyoruz. Harika geçtik be. Harika geçtik be. Müthiş yarışıyoruz. Müthiş yarışıyoruz derken çıkma ya. Çıkma. Bak.
Total time penalty is about half a second.
İteledi, cezayı iteledi. Cezayı iteledi. Ne diyorum? Cezayı iteledi. Biraz daha geri gideyim ki. Hani o cezayı da yemeyelim bari. En azından. Çok güzel. Yapma, yapma, ceza verme. Verme ceza. Çok güzelsin. Yapma, Allah kahretsin seni ya. Şunu yapma işte abi. Çok hızlı da gelmiyorum yani. Ne istiyorsun anlamadım ki. Sıfıra mı inelim? Adamlar nasıl dönüyor? Biz nasıl dönemiyoruz yani? İkinci tura geçtik. Adamlar hız kesmeden dönüyorlar. Biz hızı kesiyoruz, anasını ağlatıyoruz, el frenine basıyoruz. Arabayı resmen yani yürütmediğimiz kaldı be.
Yapma yapma yapma. Yapma. Güzel. Güzel. Yavaş gidiyoruz. Yavaş gidiyoruz. Yavaş gittik. Çarpma. Ya çarpma işte. Allah'ın belası çarpma. Neden çarpıyorsun yani? Devam. Birinciliği almamız lazım buradan. İkinciliği alacağız gibi duruyor ama. İşte. Birinciliği de alacağız gibi duruyor. Birinciliği de alacağız gibi duruyor. Evet. Birinciliği de aldık. İkinci turda birinciliği de aldık. İkinci turda birinciliği de aldık. Tam gaz devam ediyoruz. Tam gaz devam ediyoruz. Şuralara da müthiş oynadık. Müthiş. Sorunsuz geçtik. Her yeri sorunsuz geçtik. Bu tur gerçekten inanılmaz ilerliyoruz. Çok güzel. Çok güzelsin. Harikasın. Müthiş geldik burayı da. Burayı da müthiş geldik. Şimdi sırada yapma. Burayı alamıyorum ya. Burayı oyunun başından beri alamıyorum. Burada sıkıntı var. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin oğlum. Tam gaz devam. Üçüncü tura, son iki tura girmiş bulunuyoruz. Harika döndük be. Harika döndük be. Sorunsuz döndük be. Biraz hız kesmemiz lazım. Biraz hız kesmemiz lazım derken güzel. Bir anda orada gaz vermeseydim çıkıyorduk. Pistten çıkıyorduk. Çok güzel döndük burayı da. Burayı da iyi aldık. Devam. Yolumuza tam gaz devam ediyoruz. İnşallah bir hata yapmayız. Hiç hata yapsak da çok bir önemi olmuyor bizim için ama geri sarıyor zaten. <laughs> Devam.
Bu turu biraz zordu. Yani herhalde önümüzdeki yarışlar çok daha zor pistlerde olacak. Yapma. Yapma, çok güzel. Şu sondaki yeri tekte alabilmem lazım. İnşallah. Burası mıydı? Burasıydı aynen. Çok güzel aldık. Çok güzel aldık. Devam ediyoruz. Son tura giriyoruz. Son tur. Bu turu da kazanıp yarışta ve etkinlikte özellikle en önde gitmeye devam etmemiz lazım.
One more. Finish strong.
Ve inanıyorum ki bu da olacak. Yapma, onu yapma işte ya. Onu yapma işte ya. Buradan mı devam etsek acaba? Buradan devam edelim. Şimdi daha geriye sar diyor da sarmaya gerek yok ya. Buradan alırız gibi duruyor. Çok güzel, çok güzel. Eksi 1 saniye hızlanmışız bu tur. Çarpmadık. Hiçbir yerde çarpmadık. Buraya da yavaş bir şekilde dönebilirsek. Çok güzel. Şurayı dikkatli dönmemiz lazım. Çünkü hani artık kesin zafer aldık da diyemiyoruz. Tam arkamızdalar. Çok iyisin. Harika döndük, harika. Halen daha dönmeye devam ediyoruz. Biraz içeriden gidelim. Yarışın sonuna kadar içeriden gidelim. Güzel oldu, güzel oldu. Yarışın sonu dedik de zaten yarışın sonuna gelmişiz. Şu turu da, şurayı da sorunsuz dönebilirsek. Ve döndük. Evet, döndük. Yarışı bitiriyoruz arkadaşlar. Birinci bir şekilde.
<laughs> Birinci bir şekilde yarışı tamamlıyoruz. 1 dakika 59 saniyede rekor bizde.
Well done.
Yaklaşık 9 saniyelikte bir fark atmışız rakibimize.
We finished P1.
Etkinlikte birinciyiz. Yarışta birinciyiz. 3 yarıştır zaten birinciye gidiyoruz. Bir sonraki turumuza bakalım hemen bir yarış detaylarına. Öncelikle performansımızı bir artıralım arabanın. 4 turluk bir yarış olacak. Yağmur fırtınası diyor. Evet, yağmurlu bir havada oynayacağız büyük ihtimalle. Yükseltmemizi de yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.